Bugün sizlere yeni terörist yeni terörist dragan Ratkoviç yani Sarp Akkaya'nın oynadığı diziler hakkında bilgiler vereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. bir numara iki bin bir yılında yayınlanan Bizim Aile dizisinde Kerim karakteriyle rol aldı. iki numara iki numara iki bin dört yılında yayınlanan Ah be İstanbul dizisinde rol aldı. üç numara iki bin altı yılında Şöhret Okulu dizisinde rol aldı. dört numara iki bin yedi yılın, yılında Ertelenmiş Hayatlar dizisinde rol aldı. beş numara iki bin sekiz yılında Sürgün Hayatlar dizisinde rol aldı. altı numara iki bin sekiz yılında Gece Gündüz dizisinde rol aldı. yedi numara iki bin dokuz ve iki bin on bir yılları, yıllarında Ezel dizisinde rol aldı. iki bin on bir yılında Mavi Kelebekler dizisinde rol aldı. iki bin on bir iki bin on dört yıllarında Muhteşem Yüzyıl dizisinde rol aldı. iki bin on iki yılında Suskunlar dizisinde rol aldı. iki bin on iki iki bin on beş yıl, yılında Evli ve Öfkeli dizisinde rol aldı. iki bin on beş yılında yine Racon dizisinde rol aldı. Şimdilerde ise Star T V'nin fenomen dizisi Söz'de Dragan Ratkoviç karakterini canlandırıyor.
Everybody fucking jump!